Bilim ve bilimsel açıklama. Bilim, sistemli bilgi edinme sürecidir. Bilimsel bilgi ise dünya hakkında gözlem ve deneye dayanan bilgidir. Bu bilgi kişilere, toplumlara göre değişmez, yani objektiftir. Olayları açıklama gücüne sahiptir, sistemli ve tutarlıdır. Bilimin amacı gerçeği bulmak ve bunu insanların yararına kullanmaktır. Gerçeğin açıklanması ve henüz gerçekleşmemiş olayların nasıl gerçekleşeceğinin öngörülmesi bilimin konusunu oluşturur. Bilimsel bilgiler olaylardaki tekrarlar gözlenerek oluşturulur. Bilimsel çalışmanın temel amacı doğada tekrarlanan olayları açıklamaktır. Russell'a göre bilim, gelecekte olanları tahmin edebilmeyi mümkün kılabilmek için gözlem ve deneyime dayanarak evrenle ilgili belirli olayları ve bu olayları birleştiren ilkeleri bulma çabasıdır. Bilim, gözlemlediği olay, nesne ve olguları kavramak, tanımlamak, sınıflandırmak, çözümlemek, betimlemek ister. Görüldüğü gibi bilim ile evrene hakim olmak amaçlanır. Bilimin sonuçları ile evrende, toplumda, düşüncede düzen yaratmak hedeflenir. Düşüncede yaratılan düzenle kişisel yargı ve düşünceler yerine tarafsız, objektif ölçütler kullanılır. Toplum ve evrenle ilgili yapılan bilimsel çalışmalar insanları ortaya çıkması muhtemel sorunlara karşı önlem almaya sevk edecek ve böylece doğal ve toplumsal kaoslar önlenerek bir anlamda gelecek hakkında öngörüde bulunmuş olacaktır.